Sevgili arkadaşlar, merhabalar. Artık teknolojinin ulaştığı son seviyeyle birlikte bilgiye ulaşmak, bilgiyi elde etmek ve bilgiyi korumak daha kolay hale geldi. Bilgi artık veri tabanlarında çok sistemli bir şekilde depolanabilmekte. İşte bahse konu veri tabanlarından birisi de İslam arkeolojisinin alt kaynağını ve alt zeminini oluşturan DASI. Tabi DASI biz Türkçe okuyoruz arkadaşlar. Normalde Digital Archive for the Study of Pre-Islamic Arabian Inscription, yani İslam öncesi Arap yazıtlarını e, araştırmak isteyenlere dair e, verilerin depolandığı arşiv. Yaklaşık dokuz bin civarında Güney Arabistan yazıtı, yani Müsned yazıtının depolandığı bir alan burası. Tabii bu alanın kullanımı ve işte avantajları, dezavantajları, tabii yazıtların anlamlandırılması, okunması gibi hususların izahı e, gerekiyor. İşte çok yakın bir zamanda İslam Arkeoloji kanalında bu veri tabanını sizlere tanıtacağız inşallah.